Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte su dalgası lif modelimizi yapacağız. Bu modelimize deniz dalgası veya zikzak model de deniyor. Modelimizi 3 renkle yaptık. Mavi, beyaz ve gri. Bu renklerle çok güzel oldu. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. 2 renkle de yapabilirsiniz. Fakat 3 renkli bu şekilde yakıştırırsanız çok hoş oluyor. 2 numara tığ kullandım bu modelimizde. 1,5 da kullanabilirsiniz. Fakat o zaman zincirlerini birer tane fazla çekmeniz gerekebilir. Modelimizin alt kısmını şöyle 8 çiçekle başladım. Boyutu tam ideal oldu. İdeal bir lif boyutu oldu. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Ve birlikte yapımına başlayalım. Evet, lifimizin yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. İpimizi sabitleyelim. 5 adet zincir çekelim. İkinci zincirimizi ilmek kaydırmayla birleştirelim. Evet. Bir zincir ve bu yuvanın içine ikili bir fıstık yapalım. Kapatalım. Bir zincir, ipimizi araya alarak ikinci fıstığı yapalım. Bir zincir ve tekrar üçüncü fıstık. Bu şekilde fıstık yapmaya devam edelim. 9 adet fıstık olacak. Bir zincir çekelim. Fıstık boyutunda bir adet örümcek yapalım. 5 adet zincir çekelim. Zincirlerimiz çok sıkı olmasın. Şuradaki de, buradaki 5 adet de. Zincirimizin arkasını çevirerek, şöyle göstereyim, zincirimizin yüzü bu. Şöyle arkasını çevirerek zincirimizi birleştirelim. İki kanadını alalım şöyle. Evet. Buraya sık iğne ile birleştirelim. İlmek kaydırmayla değil. Tekrar bir zincir. Bu ilmeğimizi uzatalım. Örgümüzün şöyle ön yüzünü çevirelim. Şuradaki zincire batalım. Şöyle. İlmeğimizi alalım. Bir adet alalım üzerine.
Şöyle bir tane çekelim ve bunu kapatalım. Burada bir adet fıstık oluşturmuş olduk. Tekrar bir zincir ve bu iki çiçeğimizi birbirine birleştirmiş olduk. Buraya tekrar ikili bir fıstık. Bir zincir. Tekrar ikili fıstık. Böyle 9 adet devam edelim. İkinci çiçeğimizi de yaptık. Yine bir adet zincir çekelim. Sıkı olmasın. Ve örümcek boyutunu yine fıstık boyutunda yapalım. Şu şekilde. Tekrar 5 zincir çekelim. Yine zincirin şöyle arkasından şöyle göstereyim tekrar. Arkasını şöyle çevirelim. Arkasına batalım. Sık iğne ile birleştirelim. Bir zincir çekelim. İlmeğimizi uzatıp bırakalım burada. Çiçeğin dibinde çektiğimiz şu zincire batalım. İlmeğimizi alalım. Üzerine dolayıp yuvaya batalım. Ve çekelim. Burada bir adet fıstık oluşturmuş olduk. Bir zincir çekelim. Buraya ikili bir fıstık. Tekrar ikili bir fıstık. Bu şekilde yine 9 adet yapalım. Her bir çiçeğimizin içinde 9 adet fıstık var. Bu çiçeklerden tam 8 adet yapıp gelelim. 8 adet çiçeğimiz oldu. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimizi sabitleyelim. Bir ve ikinci fıstığın arasına sabitleyelim. Mavi ipimizi koparmıyoruz. İsterseniz koparabilirsiniz zor olursa. Beyaz ipi de aradan yürüterek kaybedelim. Bir ve ikinci fıstığın arasına bir adet fıstık yapıp kapatmıyoruz. Yine ikili fıstık olarak topluyoruz hep. Bir sonrakine yine ikili ve bir sonrakine 3 oldu ve bir sonrakine 4. Kenarda dörtlü fıstık yapıyoruz. Dörtlü şekilde topluyoruz. Bir örümcek yapalım.
Son yaptığımız beyaz fıstığın üzerine sabitleyelim. Aynı yuvaya. 4 3 zincir çekelim. Bir sonraki fıstığın, iki fıstığın arasına sabitleyelim. Tekrar aynı yuvanın içine, zinciri sabitlediğimiz yuvanın içine bir adet. Yandakine, bir yandakine 3 adet oldu. Son iki kalan fıstığın arasına batmıyoruz. İki çiçeğin ortasındaki zincire bu şekilde iki defa batıyoruz. Bir fıstığımızı burada yapıyoruz. Sonraki çiçekte 1 ve 2. fıstığın arasına batmıyoruz. 2 ve 3'ün arasına. Bir sonrakine ve bir sonrakine. Böyle 7 adet oldu. 7 adet fıstığı birlikte toplayalım. Tekrar bir örümcek. Son yaptığımız fıstığın içine sabitleyelim. Yine 3 zincir. Bir yandaki fıstığın üstüne arasına sabitledik. Yine bu yuvanın içine bir fıstık. Bir yana, bir yana. Yine son iki fıstığın arasına batmıyoruz. İki çiçeğin ortasındaki zincire. Yine ilk iki fıstığın arasına batmıyoruz. 2 ve 3'ün arasına. Bir sonrakine ve bir sonrakine. 7 adet fıstığı birlikte toplayalım. Tekrar bir örümcek. Aynı yuvaya. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonumuza geldik. Kenarda yine dörtlü olacak şekilde yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi. Ortalarda hep yedili. Alt sırada dokuzlu yapmıştık. İlk sırada sadece dokuzlu yapıyoruz. Alt sırada dokuzlu yapmamızın sebebi modeli kurmak için. Kenarda yine dörtlü yapalım. Ve üstlerde hep 7 her zaman için. 3 zincir çektik. Örümceğimizi buraya sabitlemiştik yine. 3 zincir çektik. Karşıya geçtik. Bir yandaki fıstığa. Buraya dolgu yapalım.
Bir yana, bir yana, üçüncü, bir yana, dördüncü. Birlikte toplayalım. Bir zincir çekip döndük. İpimizi üzerine aldık. Şurada 3 zincir çekip oluşturduğumuz yuvanın içine dolgu yapıyoruz. Bunu kapattık. Alt sırada yaptığımız gibi toplu yapmıyoruz. Tek tek bu şekilde her birini kapatıyoruz. 7 tane. Bu ikinci. Arada bir zincir. Üçüncü. Arada zincir. 4, 5, 6. ve 7. Sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zincir çekmeden altta yapmış olduğumuz çiçeğin orta kısmına sabitleyelim. Buraya sabitledik zincirsiz. Tekrar üstüne doladık. Zincir çekmeden üzerine doladık. Karşıdaki yuvanın içine şu üçlü zincire, yuvanın içine yine dolgu yapalım. Yine 7 tane. Bu birinci zincir çektik. İkinci, 3, 4, 5, 6, 7. Yine zincir çekmeden bu çiçeğin ortasına sabitledik. Ve yine ipi dolayıp zincirsiz karşıya. Buralarda zincir çekince bol bir görüntü oluşuyor. Hoş olmuyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi zincir çekmediğimiz halde şöyle oldu. Bunu daha sıkı yapmaya çalışalım. Tekrar buranın içine de 7 tane yapıyoruz.
Sıramızı bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldiğimiz zaman diğer rengi geçişi gösterelim. Yine gri renge geçeceğiz sıra sonunda. Gri'nin de yapılışını gösterelim. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi şurada dörtlü yapmış olduğumuz çiçeğin tepesine şöyle orta noktasına batıyoruz ve maviyi de birlikte aradan yürütelim. Şöyle tığımızın üzerine alalım. Şöyle birlikte çekelim. Bir zincir çekelim. Şimdi gri ipimize geçiyoruz. Gri ipimizi aldık. Sabitleyelim. Arkadaşlar şu dörtlü yaptığımız fıstıklarla yedili fıstığın tam arasına, şuraya yani. Şöyle tekrar göstereyim. Dörtlü ile yedilinin arasına boşluğa batıyoruz. Zincir çekelim. Buraya fıstık yapalım. İkili. Birinci ile ikincinin arasına. 2 ile 3'ün arasına ve 3 ile 4'ün arasına. Yine kenarda dörtlü şekilde yaptık. Dörtlüyü topluyoruz. Şimdi yine bir örümcek. Yine şu ilk sondaki fıstığın olduğu yere batıyoruz. 3 zincir. Bir sonraki fıstığın arasına tekrar buraya batıyoruz. Birinci, ikinci bu. Üçüncü. Üçüncüyü yaptıktan sonra dördüncüyü şu alttaki çiçeğin ortasına, şuraya batıyoruz. Şöyle. Buraya. Bu dördüncümüz oldu. Bu şekilde yapmamızın sebebi şu zikzak görüntüsünü vermek için. Sonra şuraya batmıyoruz. Yine burada da olduğu gibi şuraya batmadık. Şuraya batmıyoruz. Burayı atlayıp birinci fıstıkla ikinci fıstığın arasına. Bu beşinci, altıncı ve yedinci. Bunu yine bir kere de topluyoruz.
Yine bir örümcek yapalım. Ve şuraya 3 zincir. Şu arayı tekrar göstermek istiyorum. 1 2 3. Yine buradaki fıstığı atlıyoruz. Şu arayı çiçeğin ortasına dolduruyoruz. Yine şurayı atlıyoruz. Bu fıstığı, bu boşluğu buraya. 5 6 ve 7. Toplayalım. Aynı şekilde yapmaya devam edelim. Beyazda yaptığımız gibi üst sırayı da aynı şekilde yapıyoruz. Böyle 3 renk. Bu şekilde renkleri sırayla griden sonra mavi, beyaz ve gri olacak şekilde devam edelim. Gri'nin köşesine geldik. Köşesini göstermek istiyorum. 3 zincir çekip şurada bir yuva oluşturduk yine. Zincirimizi bitirdiğimiz, battığımız kısma ikili fıstık yaptık. Yanına, tekrar yanına. Yine köşeyi dörtlü yaptık. Toplayalım. Bu sıranın köşeleri hep dörtlü. Yani alt sıra. Köşeleri dörtlü, ortalar yedili. Bir zincir çekip döndük. Tığımıza doladık. Şu yapmış olduğumuz yuvanın içine ikili bir fıstık yaptık ve kapattık. Araya bir zincir. Tekrar ikinci yapıyoruz. 3 4 5 6 ve 7.
Burada zincir çekmeden şu araya birleştirelim. Tekrar zincir çekmeden yapalım. Yoksa şu aralarda çok boşluk oluşuyor. Tekrar üzerine aldık. Tekrar şu üçlü yuvanın içine dolduralım. Araya bir zincir. Ve bu şekilde devam edebiliriz. Tekrar şu sıra sonuna gelince renk geçişini gösterelim. Gri'nin köşesine geldik. Şu dörtlü yapmış olduğumuz fıstığın şu orta noktasına göstereyim şöyle. Şuraya batıyoruz. Ve ipimizi, şöyle beyaz ipimizi yukarıya almamız gerekiyor. Üzerine şöyle alıp tığın gri ile birlikte çekiyoruz. Çok sıkı yapmayalım. Kenardan bunları bu şekilde yukarı kadar yürüteceğiz. Şimdi mavi ipimizi alalım. Mavi ipimize geçiş yapıyoruz. Burada sabitleyelim. Ve şu dörtlü fıstıkla burada yapmış olduğumuz yedili fıstığın arasına sabitleyelim. Göstereyim böyle. Dörtlü ile yedilinin tam arasına. Buraya yine ikili fıstık yapıyoruz. Birinci ile ikincinin arasına sonra. 2 ile 3'ün arasına. Ve 3 ile 4'ün arasına. Dördünü birlikte topladık. Örümcek yapalım. Örümceği şu mavi fıstığımızın aynı yuvasına battık. Yine 3 zincir ve karşıya geçtik. Ve aşağıda yaptığımız gibi, diğer renklerde yaptığımız gibi yapmaya devam ediyoruz maviyi. Sadece burada renk geçişini göstermek istedim. Bu şekilde yapıp gelelim. Lifimizin son sırasına geldik. Son sırada bir tane bunun gibi mavi bir sıra yapıyoruz. Ve etrafını beyazla dönüyoruz. Burada görmüş olduğunuz ipler beyaz sırayı yapınca kaybolacak. Şimdi size kaç sıra olduğunu söyleyeyim. Şöyle sayalım. 1, 2, şu dahil olacak şekilde sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15. Bu yaptığımız sırayla birlikte 16 oluyor. Ve onu bitirdikten sonra etrafını dönüyoruz. Şimdi gri ipi burada kopardım. Gri iple işimiz bitti. Fakat beyaz ipi koparmadım. Beyaz ipimizi kullanacağız etrafında. Şimdi maviyi alalım. Yine aşağıda yaptığımız gibi dörtlüyle yedili fıstıkların arasına şöyle dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4. Topladık, örümcek yapalım. Örümceğimizi birleştirdik. Yine 3 zincir ve yana battık. Yine buraya ve yanına. Tekrar yana. Yine diğer sıralarda yaptığımız gibi şuraya batmıyoruz. Orta noktaya batıyoruz. Yine burayı doldurmuyoruz. Bir yana. Yine 7 tane olacak şekilde yapıyoruz. Evet. 7'sini birden toplayalım. Renkleri de çok güzel oldu. Az kalan iplerinizle yapabileceğiniz bir model oldu. Hem de çok şık. Ben sıra sonuna kadar yapıp beyaza geçişi göstereyim size. Boşuna uzatmayalım süremizi. Maviyi bitirip burada kestik. Beyazı yaparken onu arada kaybedebiliriz. Beyazı burada sabitleyelim öncelikle. Buraya çok kısa olmayacak şekilde bir fıstık yapalım. Üçlü, 2 ve 3 defa çektik. Üçlü bir fıstık yaptık. Kapattık. Şurada gri'nin sonuna, gri ile mavinin arasına birleştirdik. Buraya tekrar bir üçlü fıstık. Şu mavinin orta noktasına, köşeye.
Tekrar üçlü fıstık. Kapattık. Şu mavi ile şu iki mavinin arasındaki yapmış olduğumuz yuvaya batıyoruz. Sade bir kenar oluyor. Zaten model yeterince gösterişli. O yüzden kenar oyası için bu şekilde düz bir şey yeterli. Şuraya kadar gelip şu ipi arada kaybetmeyi de göstereyim birlikte. Şu kenarda göstermek istiyorum. Diğer köşedeyiz. Yine üçlü bir fıstık topladık. Bu dörtlü fıstığın orta noktasına birleştirdik yine. Yine üçlü bir fıstık. Bu ipimizi şu şekilde araya alarak böyle tekrar buraya bir. Burada batacağınız yerler belli zaten. Gri'nin bitimi, beyazın bitimi, mavinin bitimi gibi. O şekilde bütün etrafını dönüyoruz. Şöyle göstereyim lifimizi. Boyutu falan, renkleri çok güzel oldu. Çeyizlik olarak çok rahat yapabileceğiniz bir model. Hem kolay hem de çok şık. Umarım siz de benimle birlikte keyifle örersiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.